I want to talk about uh, Bad Boys three for Life. The, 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 the biggest players of this uh, film is uh, Will Smith and Martin Lawrence.
First of all, Martin Lawrence.
Tamam, İngilizce'de gittim.
Ne önersem?
Konuşacak olan sensin.
<laughs> Bu hani e, yukarıdan böyle katlar aşağı inip duruyorlar demiştim ya, yiyecekler.
Ha, anlattıydın, tamam.
O beni gerçekten çok şaşırtmıştı. Bak da var. Ben iki tane film önereyim. <laughs> Kitap olarak ne önereyim? Kitap olarak. Ne sorsam sana? Hollanda...
Olanlar karıştırma, boş ver.
<laughs> O kaçtı mıydı? Ee, dur daha öyle başlamadım. Şimdi...
Başladık mı? <laughs> Sen de mi?
Şey, sen konuşmuyorsun şu an, ben sadece önerilerimi yapıyorum.
Eyvallah, beraber ikimiz.
Allah yardımcın olsun. Görüşürüz. Abi e, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Şimdi çok iyiyim. <laughs> Sorun yok. Abi korona günlerin nasıl geçiyor?
Korona günlerim nasıl geçiyor? Ee, korona günlerinde işte genelde uyuyoruz ama onun haricinde kitap okumaya çalışıyorum. Ee, film seyrediyorum, dizi seyrediyorum. Ee, şimdi sıra sende Ali.
<laughs> Evet ben de.
Nasılsın?
Çok iyiyim abi. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ee, korona günlerin nasıl geçiyor?
Valla korona günlerim açıkçası tabii ki duyduğumuz haberlerden dolayı falan çok kötü ama biz e, sen de biliyorsun gerçekten iyi karantinadayız. Neredeyse e, kırk güne yakındır evdeyim. Sadece alışveriş için dışarı çıkıyorum ve arkadaşlarla işte sizle abi görüşmek için. Onun dışında hiçbir şekilde çıkmıyoruz. İnşallah.
Sadece alışveriş için mi, voleybol oynamak için mi?
Ya abi onu arada sırada yapmak lazım. <laughs> Yani sen.
Yani biri de benim bu arada arkadaşlar.
Aynen. <laughs> Aynen ama siz oynamayın.
İzleyicilere film.
Film olarak kesinlikle beni çok şaşırtan bir film var. Ee, platform. Çok duymuşsunuzdur YouTube'da geziyorsanız eğer, YouTube izleyiciyseniz. Gerçekten tavsiye ederim. Film olarak bu abi. Peki böyle seyrettiğin filmlerden en iyisi sence hangisi? Şu, şu güne kadar. Korona günlerinde ama.
Bad Boys diyelim ya yine de.
What you gonna do, what you gonna do?
Gerçekten de aynen.
<laughs> Dizi olarak kesinlikle bu aralar çok eğlendiğim, geç fark ettiğim Brooklyn nine to nine var Netflix'te.
Dizi. Evet.
Oradan bulabilirsiniz. Başka yerde var mı bilmiyorum. Netflix'ten izledim ben. Gerçekten çok eğlenceli bir dizi. Ofis, e, polis ofisini anlatıyor. Polis ofisine geçen zamanları anlatıyor. Çok eğlenceli.
Kurtlar Vadisi tabii ki de ya.
<laughs> Kurtlar Vadisi. Şundan bir kurtulun.
Ben pek, pek yabancı film, yani dizi seyretmiyorum açıkçası.
Behzat Ç'ye başladın ama değil mi abi?
Behzat Ç'ye başlayamadım. Kitap önerin var mı?
Kitap önerim, kitap çok kitap aslında var ama e, gerçekten Engin Geçtan'ın özellikle Zamane adlı kitabı muhteşem.
Bir ya da iki tane alalım örnek olarak.
Hem kısa hem hızlı okursunuz. Onu edinirseniz e, memnun kalacağınızı düşünüyorum.
Ee, başka kitap aklıma...
İkinci bir tane daha ver. Eğer okumuş olduğun varsa.
Kitap değil ama şey söyleyebilirim. Yazar ismi Ayn Rand diye bir kadın vardı. Ayn Rand mıydı? Yalan olmasın. Şimdilik bu kadar. <laughs> Peki en iyi okuduğun kitap abi?
En iyi okuduğum kitap şu anda Kara Kutu.
Şu an okuduğun kitap değil mi?
Evet, hala okuyorum Kara Kutu.
Onunla ilgili kanalda senin bir videon olacak değil mi abi?
Soner, aynen kesinlikle bir videom olacak.
Kesinlikle.
Soner Yalçın bu arada e, kitabı yazan.
Aynen.
Bunun dışında evden çıkmayın, biliyorsunuz yirmi üç Nisan'da yasak başlıyor tekrardan.
Aa, aynen.
dört gün boyunca.
yirmi üç Nisan'da.
Evet, kesinlikle çıkmayın. Artık şundan lütfen bir an önce kurtulalım hep birlikte. Yani o yüzden dikkat edelim. Mesafeyi koruyalım. Stok yapmayalım. Domates, salatalık bulamıyorum markette.
Abi hele şu A yüz bir'de sıfır.
Evet, bulamıyorum. Yani ismini de vermek istemiyorum ama yani
Ha, A yüz bir onu ben biplerim. <laughs>
bulamıyorum.
Aynen.
Ee, peki korona günleri hakkında insanlara ne tavsiyede bulunmak istersin?
İnşallah beklediğimiz gibi sonlanır. Hayal kurmak ya da ümitsiz olmaya gerek yok.
Tabii ki de.
Elimizden geleni yaparsak eğer bugünlerin çabucak geçeceğine inanıyorum. İnşallah sizler de çok iyi durumdasınızdır. İnşallah bizleri de izlerken mutlu oluyorsunuzdur. Çıkmayın evden. Elinizden geldiğince. Tabii abi çalışanlar var. Sağlık çalışanları var. Normal çalışmak zorunda olan insanları katmıyoruz.
Evet.
Onlar emekçiler. Onlar maalesef bazı sebeplerden dolayı evet zorundalar.
Onlar da bizim için çalışıyor yani sonuç itibariyle.
Onlara sözümüz yok ama evden çıkmama ihtimali olan insanlar lütfen çıkmasın.
Havalar da ısınıyor.
Aynen kesinlikle. Ha bak evet. Havalar ısındı diye çıkmayalım bakın lütfen. Çünkü bunu bekliyor zaten virüs. E, Sağlık Bakanı da dediği gibi virüse karşı çok büyük bir e, şeyimiz var, kozumuz var abi. Biliyor musun sen onu?
Hayır, ben bilmiyorum. Evet, anlatabilirsin.
Söyleyeyim sana da. Virüse karşı çok büyük bir kozumuz var. Bu da ne biliyor musunuz? Yakalanmamak.
Kanalımızı izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram kanalımız da var. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum. Dışarı çıkmak istiyorsanız balkonunuz varsa balkonunuzda oturun.
Evet.
Yani bu da, bu da bir çözüm.
Doğru söylüyor. Biz balkonu yaptık. Balkona koyduk yaptık abi. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.